Ateş etmeyin!
Teslim olmaya geldim.
Tutuklayın.
Biz de çok şaşırdık görünce kızım. Kemal arabayla sizi buraya getirdi. Sen baygındın. Muzaffer Ali arkada ağlıyordu. Sizi bıraktı, hiçbir şey söylemeden çekip gitti.
Yerinizden kalkmasanız iyi olur Serap Hanım. İlacın etkisi birkaç saat daha sürebilir.
İlaç mı?
Kanaatimce güçlü bir uyku ilacı almışsınız.
Orhan nerede peki?
Nesi var?
Karnından vurulmuş, kanaması var.
Hemen ameliyathaneye hazırlayın. Çabuk çabuk.
Hiçbir şey hatırlamıyor mu kızım? Orhan Bey'le pikniğe gittiniz. E sonra ne oldu?
Evet, pikniğe gittik. Şarap içiyorduk. Ali Orhan'ın kucağındaydı. Sonra gözüm karardı. Açtığımda buradaydım.
E, Kemal? Kemal nerede buldu sizi?
Ana?
Heh.
Sakın Kemal Orhan'a bir şey yapmış olmasın?
Ay Allah korusun kızım aman. Sen de...
Ben jandarma.
Dur dur. Ben ararım jandarmayı. Yat sen.
Orhan Bey'i neden vurdun?
Anlatsam da inanmazsınız ki komutan.
Ulan! Ukalalık yapacak vaziyette değilsin Kemal. Söyle, avukatı neden vurdun?
Peşime düşeceğinize işinizi doğru yapsaydınız ben de o iti vurmak zorunda kalmazdım komutan.
Ulan dua et o ameliyattan sağ salim çıksın. Yoksa seni dar ağacından kimse kurtaramaz. Ne var?
Komutanım, Dinç Arslan çiftliğinden arıyorlar.
Tamam çık. Nezaret at.
Emredersiniz komutanım.
Geç içeri.
Senin burada ne işin var Cemşir'e?
Dün gece çiftliğe gittim. Güllü inansın diye kendimi yakmaya kalktım. İnanmadı tabii. Gerisi malum. Sen nasıl yakalandın?
Teslim oldum.
Teslim oldun. Yahu Deus.
İçini rahat tut Cemşir'e. Güllü de torununda güvende. Vurdum o iti.
Öldü mü kurban?
Bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.